Herkese selamlar. Bugün yine gördüğünüz gibi spor yapıyorum. Spor sağlıktır. Evet. Hava çok güzel ama Ocak ayı olduğu için güneş yalandan var. Işıkları var ama pek ısıtmıyor. Ama yine de güzel, yazdan kalma bir gün gibi. Bu haftayı biraz rahatsız olduk. Yani televizyonda da duyduk. Hastalık var, salgın var ama pek bir açıklayan yok. Böyle eklem yerlerini ağrıtan ama tam grip gibi de olmayan bir şeymiş. Kaç gündür evde otur otur nihayet bugün böyle çıkalım. Bir hava alalım, bir güneş görelim, bir hareketlik olsun diye geldim. Sitemizin bahçesinde yine spor sağlıktır deyip spor yapmaya devam ediyorum. Spor salonları da hem çok pahalı, hem sevip sevmediği müzikler yüksek sesle konuluyor. Hem her türlü insan geliyor, işte ter kokusu, parfüm kokusu, havalı tipler. Böyle açık havada, güneşin altında, kendi evinin bahçesinde spor yapmak bence çok daha iyidir. Çok daha sağlıklıdır. Özenle hazırlanıp ille de onların istediği gün ve saatte spor salonuna gitmek zorunda değilsin. Ne zaman istedin, ne zaman müsaitsin, üstünü giy, gel parkına, sporunu yap, geri yukarı dairene çık. Zamanla da tasarruf olmuş oluyor böylece. İnsan hastalanınca sağlığının kıymetini biliyor. Genelde insanoğlu nankördür. Bir şey elinden gidince kıymetini biliyor. Oysa ki bir şeyi elinden gidince değil, gitmeden kıymetini bilmek lazım. Çünkü sonraki pişmançılık fayda vermez diye atasözü var.
O yüzden sağlık elden gitmeden, yani çok da yaşlanmadan devamlı spor yapmakta fayda var. En az hareket eden, en yavaş hareket eden hayvan tosbağadır. Tosbağa 300 yıl yaşıyor. Tosbağayı hesaba katarsak <laughs> spor yapmak, böyle efor hareketleri insanın ömrünü kısaltır anlamına gelir. Tekirdağ kargası ile ünlü. Karga da 400 yıl yaşıyor, 300 yıl yaşayan diyen de var. 300-400 yıla gerek yok. 100 yıl yaşayalım yeter. Herkese sağlıklı, güzel günler diliyorum. Huzurlu, mutlu.